Gün geçtikçe Küçük Prens'i daha iyi tanıyordum. Gezegenini, oradan ayrılışını, yolculuğuyla ilgili yeni yeni şeyler öğreniyordum. Ee, boabap ağaçlarının başına gelenleri de üçüncü günü öğrendim. Koyunlar gerçekten çalıları yerler mi diye bana sordu. Ben de evet dedim. Ee, öyleyse boabapları da yerler değil mi diye bana sordu. O zaman ben de ona dedim ki e, boabap ağaçlarının çalılara benzemediğini, aksine kale gibi kocaman olduklarını söyledim. E, yanında bir fil sürüsü götürse bu sürünün tek bir boabap ağacını bile yiyip bitiremeyeceğini ben Küçük Prens'e açıkladım. Fil sürüsü düşüncesi tabii ki o sırada Küçük Prens'i güldürdü. Ee, dedi ki filleri oraya götürseydim onları üst üste koymam gerekirdi dedi. Sonra da daha akıllıca bir şey söyledi. Fakat boabaplar da büyümeden önce küçüktüler dedi Küçük Prens. Ben de sordum. Doğru ama koyunun küçük boabap ağaçlarını yemesini neden istiyorsun ki diye sordum. O da kendisine göre işte değişik açıklamalar yaptı. Sonra ben de an öğrendim ki bütün gezegenlerde olduğu gibi Küçük Prens'in gezegeninde de yararlı ve zararlı otlar bulunuyordu. Neticede iyi tohumların iyi otları, kötü tohumların da kötü otları olacaktı. Fakat tohumlar gözle görülmezler. Tohumlar toprağın derinliklerinde uyurlar. İçlerinden biri uyanmayı akıl eder. O zaman güneşe doğru filiz olarak uzanır. Ya bu tabii ki bir gül olabilir, bir sebze olabilir, bir çiçek olabilir. Bunları tabii ki büyümesi için de serbest bırakmak gerekir. Eğer bu zararlı bir bitki ise en kısa zamanda ya, ya da ne olduğu anlaşılır anlaşılmaz o söküp atmak gerekir. İşte Küçük Prens'in gezegeninde de korkunç tohumlar bulunuyormuş. Boabap tohumları bulunuyormuş. Gezegenin toprağı bu tohumlarla doluymuş. Bir boabap zamanında fark edilmezse bir daha ondan asla asla kurtuluş olmuyormuş. Boabap bütün gezegeni kaplarmış. Kökleriyle toprağı oyar. Hele bir de gezegen çok küçükse ve boabapların sayıları da fazla ise gezegeni parçalara ayırabilirlermiş.
Sonra Küçük Prens yine böyle sordu. Dedi ki bu düzenli olarak yapılması gereken bir şeydir. Sabahları kendi bakımımızı yaptıktan sonra gezegeninizin bakımını da yapmanız gerekir. Bu iş büyük özen ister. Boabaplar ve güller henüz fidanken birbirlerine çok benzerler. Bu nedenle onları bıkmadan izlemeli ve fidanları ayırt edebilmeli e, ve boabap ağaçları fidanı ise eğer onları sökmelisiniz. Bu iş oldukça sıkıcı ama aynı zamanda da kolaydır. Sonra Küçük Prens bir gün yine bana şöyle bir şey söyledi. Güzel bir resim çizmelisin. Böylece yaşadığın yerdeki çocuklar tüm bunlar hakkında bilgi edinebilir. Günün birinde bir yolculuğa çıkarlarsa işlerine yarayabilir. Kimi zaman insanın işine biraz sonraya ertelemesinde bir sakınca yoktur. Ancak işin içinde boabaplar varsa hep felaketle sonuçlanır. Ben bir gezegen biliyorum. Orada oturan adam çok tembeldi. Üç parça çalıyı bile ayıklamaya üşenince olanlar oldu. Sonra Küçük Prens'in anlattıklarından yola çıkarak bu gezegenin resmini çizdim. İnsanlara nasihat veren biri olmak istemem. Fakat boabapların tehlikesini herkes tarafından bilinmediği ve yolu bir gün küçük bir gezegene düşen bir insan büyük tehlikelerle karşılaşabileceği için bir kez olsun bu kuralımı bozacağım. Çocuklar boabap ağaçlarına dikkat edin diyeceğim işte bu resimde diye karar verdim. O resmi çizdim. Tıpkı benim gibi dostlarım da bu konuda hiçbir şey bilmiyorlardı ve tehlikenin farkında hiç değillerdi. Bu yüzden onları uyarmak için uğraşıp bu resmi çizdim. İşte verdiğim ders sıkıntı çekmeye değerdi. Belki de bana bu kitapta neden boabapların resmi kadar görkemli ve etkileyici başka resim yok diye soracaksınız. Cevabı çok kolay. Onlar için de aynı çabayı gösterdim ama başarılı olamadım. Boabapları içinde büyük bir heyecan ve sorumluluk hissi duyarak çizmiş, kendimi aşmıştım.